Geçtiğimiz aylarda hayatını kaybeden Eğitim Bilimleri Fakültemiz Emekli Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Ali Kısakürek, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla düzenlenen programla anıldı. Cebeci yerleşkemizdeki Avrupa Toplulukları Araştırma ve Uygulama Merkezi Profesör Doktor Necdet Serin Konferans Salonu'nda düzenlenen programa Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Ercan Bayazıtlı, Eğitim Bilimleri Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Selahattin Öğülmüş, öğretim üyeleri, öğrenciler ve Kısakürek hocanın ailesi ve yakınları katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programın açılışında konuşan rektörümüz, bugün hayırla yad ettikleri Mehmet Ali Kısakürek hocanın gönüllerde yaşamaya devam edeceğini kaydetti. Ünüvar, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle tüm öğretmenlerin gününü kutladığını da ifade etti.
Öğretmenlik başlayan ama bitmeyen bir meslektir. Bizler hayatımızın değişik safhalarında hayatımıza giren birçok kişiyi unutabiliriz. Ama unutmadığımız tek meslek mensubu öğretmenler. Hakikaten öğretmenlerimizi, onların mimiğini, onların bize öğrettiklerini asla unutmayız. Mehmet Ali Hoca hayatını kaybetti ama gönlümüzde yaşamaya devam ediyor. Onun öğrettikleri, onun öğrencileri onu hem hayırla hem de bizzat onun anlattıklarıyla, öğrettikleriyle anacaklar.
Eğitim Bilimleri Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Selahattin Öğülmüş ise Mehmet Ali Kısakürek hocanın önce öğrencisi, daha sonra meslektaşı olarak onun eğitim bilimleri ve öğretmen yetiştirme alanına yönelik katkılarına yakından tanıklık ettiğini vurguladı. Daha sonra oğlu Tolga Kısakürek babasını anlattığı kısa bir konuşma yaptı. Rektörümüz programın açış bölümünün sonunda Profesör Doktor Mehmet Ali